Hazır mıyız?
Benim boğazıma sanki rüzgar girmiş de onu düşünüyorum. Yolda bir daha durur muyuz? Tekrar bunları çıkar.
Tekrar çıkartır mıyız? Tekrar giyer miyiz? Peki yarasa adama gelecek olursak?
Aynı mı?
The Roof yazıyor. Nereden aldık?
Toparlanır.
Almancı Almancı şeylerden mi aldık? Nazi, neonazi Almanların.
Bak ya.
Ne oldu şimdi de?
Ya abi.
Kulaklık hafif oynayınca hemen tribe girip onu şöyle hafif parmağımızın kenarıyla tık tık yapıp düzeltmemiz yok mu?
Ya.
Çanta, çanta kontrolü tamam. Eyvallah sağ olsun. Sensörler şu an kendine gelemedi. otuz bir otuz beşte duruyor ama hareket edince çalışıyor.
Dayıdan
Ha? Vallahi bir araba alma planımız var ama dur bakalım.
Dayıdan oldu.
Dayı maşallah var bak.
Bak
Ne akıyor ki? Su mu? Ha? Ben...
ne yapıyor?
Şu alttan bir şey akıyor ha. Bilmiyorum, damlıyor baksana, bayağı da çok damlıyor ha.
Ha, benzin doldurdular. Benzin mi akıtıyor?
Benzin de değil, suya benziyor.
Ha. Bir kokla istersen.
Bir kokuyor gibi ama psikolojik mi?
Benzin kokusu geldi.
Bence benzin kokuyor ha. Bir tadına bakalım Erdali Bey.
Benzin bu. Full mü yaptırdın depoyu?
Full yaptırdım.
Ondandır belki.
Ondan da.
Biraz yol al.
Tamam.
Sonra durduğun yerde tekrar bak.
Bir açılayım sizi.
Oh. Nazar. Dayıya nazar değdirdin ya. Bu dayıdan araba alınır dedin.
Benim Clio'da da var aynı şey. Yapınca.
Niye? Şey mi yapıyor? Çok dök. Ha, atıyor. Ya arkadaşlar görüyorsunuz yani. Diyecek bir şey yok. Oh, oh dayı dayı taktı geriye ama komple ömründen ömür aldı.
Vay be, bu devirde full depo Vay be.
Dayı zengin herhalde. Yarasa adam. <laughs> Buna da sabah yara... Ah, şey açık kalmış.
Evet.
Şey açık kalmış. Cebim açık kalmış. Gidiyordu cüzdan. Yarasa adama dönecek olursak. Arada böyle triplere girip böyle çekip çekmediğine bakıyoruz ha.
İyi oyalandık ha. İyi oyalandık.
Evet, o, aa, aa. Bugün bitmez, ben sana söyleyeyim.
Bu yol bitmez.
Bitmez bitmez. Bak. Gene akıyor ya. İşte bu. Yoshimiro. Benzinleri aldık. Hadi bakalım. Kazasız belasız. Şuradan hafif bir kumpasla. Metro gelmiyor değil mi? Aralardan. Hop. Sağdan, soldan. Yok, benim direksiyon uzun. Ondan buradan çıkamam. İleri toparlarım ama sorun yok. Evet, kahvemizi içelim. Bir fırtımızı alalım. Bir fırsız olmaz tabi. Kahve önemli. Bizim motosiklet için kahve içmenin bir yolu var mı? Buna bir bakmak lazım. İleri döneceğimiz için sağ sinyalimizi verelim. Döneceğimizi belli edelim. Sağ girişi de kontrol edelim. Bakalım, evet. Çizgiye doğru inelim. Uygun hıza düşelim. Evet. Sonra virajın çıkışına doğru bakaraktan doğru hızla arkadaki arabayı keserekten de dönüşümüzü bitirelim. Çok güzel döndük. Hafif sola da baktık. Gelen var mı yok. Ulan aç gaz. Sinyali kapat. Aa, sensörlerin pili mi bitti acaba? Hep aynı şeyde gösteriyor. Olabilir. Hemen fermuar pozisyonu aldık. Evet. Arkadaşlar yolumuz Foça. Yavaş yavaş gidelim diyoruz. Orada bir iki yere uğrayacağız. Bakalım yolda bizi neler bekliyor.
Otobana çıktık. Belli bir süre otobandan devam edeceğiz. Ondan sonra dediğim gibi Foça tarafına ayrılacağız. Çünkü sinyal tam telefon tutacağım arkasına geldiği için görmüyorum. Ve bazen sol sinyal açık unutabiliyorum. Yine klasik sol sinyal açık kalmış. Gene uyarımızı aldık. El hareketiyle. Boink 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 diye. Şu an güneş gitti. Hava biraz soğudu gibi. Allah'tan içtiklerimizden. Aa, açamadım. Ee, açık kapalı mı? Allah Allah. Ha. Biz başka bir yola girdik.
Merhabalar.
Böyle bir M T yedi yok ya.
<laughs> Ne, ne oldu belli değil.
Bunlar rezalet. Yollar rezalet etti.
Evet ya.
Ama reis. Harley Davidson mısın?
Şey adamı ya. Yarasa adamı.
Harley'ci oldum.
Ne küçüden? M seksen yedi.
En, en esas nakedçi onlar.
M seksen yedi.
Merhaba.
Ne haber abi?
Öyle.
Merhaba, sağ ol, nasılsın? İyisin. Eyvallah.
Hayır.
O değil de dayının arabasına laf söyledin. Aa çok güzel dedin. Bu araba alınır dedin. Araba alttan yakıt kaçırır. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Olsun, yaptırılır o.
Ama nazar değdirdin.
Benim buradan değmez ya. Ocağı var.
Diyorsun. Switch screen. Switch screen. Dönmedi. Şu an strese girmeye başladık mı? Motorlar çalıştı.
Tabii.
Hepsi, <laughs> hepsi hazır.
Hemen hemen gidiyorlar.
Ama siz daha eldiveni <laughs> çünkü <laughs> seni kimse beklemiyor. Bu naked'çılığı kimse beklemiyor.
Gibi değil oğlum bunlar. Hemen.
Hemen çık.
Hemen gidiyor herifler.
Hemen gidelim, uç, uzayalım, yol yapalım.
Ya kulaklığımız, kaskımız.
Viraj yapalım. Naked'çılar ama bu naked'çılarla olmaz. Bak bu şeyi unutma ha. Şeyin bu herhalde.
Ya doğru. Lastik işleri.
Peki pantolonumuzdan kaynaklı ayağımızı kaldıramayışımız. Neyse. Hadi bakalım. Üstümüze başımıza baktık. Eldivene baktık. Kon kontroller oldu.
Telefon, cüzdan,
Cüzdan, telefon, cepler, kayışlar,
hava basıncı.
hava basıncımız. Öndekinin muhtemelen pili bitti, hep otuz bir gösteriyor. Ona bir piline bakmak lazım. Hadi.
Biraz
Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım gidiyoruz. Güzel bir geziden sonra tabii bir trafik, selamlaşmalar. Here I am. Evet, şu an neredeyiz? Şakran. Camı da kapatalım. Dayı. Dayı gidiyor ya. Yabancı, yabancının hali de başka ya. Adam selam. Hiç selamını eksik etmiyor ya. Çantalara bak, doldurmuş. Evet. Sinyal vermiş, hemen hızlanalım. Kör noktadan çıkalım.
Lan yabancısı bile başka memleket. Adam geçmiyor ya. Normalde geçebilir, geçmiyor.